Merhaba, bu videonun konusu bir art niyet nasıl anlaşılır? Bir durumda sinsi bir art niyetin var olup olmadığını anlamak genellikle karmaşık ve çok katmanlı bir süreçtir. Bu süreç kişinin davranışlarını, sözlerini ve genel tutumunu dikkatlice gözlemlemeyi gerektirir. Sinsi bir art niyet genellikle dışarıdan bakıldığında masum görünen fakat altında farklı bir amaç yatan eylemler şeklinde kendini gösterir. Sinsi art niyetleri anlamanın en temel yolu bireylerin davranışlarını dikkatlice incelemektir. Örneğin bir iş yerinde bir çalışan sürekli diğer çalışanların hatalarını eleştiriyor ancak kendi hatalarını gizliyorsa bu durum şüpheli bir tutum sergileyebilir. Bu kişi belki de diğerlerini küçük düşürerek kendi konumunu güçlendirmeye çalışıyordur. Davranışların tutarsızlığı art niyetin en belirgin göstergelerinden biridir. Kişilerin kullandığı dil de önemli bir ipucu sunabilir. Eğer bir kişi başkalarını kötülemek için sürekli alaycı ve küçümseyici bir dil kullanıyorsa, bu durum sinsi bir niyetin varlığına işaret edebilir. Örneğin bir arkadaş grubunda biri sürekli diğerlerinin başarılarını küçümseyen yorumlar yapıyorsa, bu kişinin arka planda bir rekabet ya da kıskançlık beslediği düşünülebilir. Sinsi bir art niyet genellikle ilişkilerde dengesizlikler yaratır. Bir kişi diğerlerine karşı sürekli olarak bir üstünlük kurmaya çalışıyorsa bu durum dikkat çekici olabilir. Örneğin bir lider pozisyondaki kişi ekip üyelerini sürekli olarak kendi fikirlerine zorlayıp onların görüşlerini önemsemiyorsa burada bir art niyet söz konusu olabilir. Bu kişi belki de kendi egosunu tatmin etmek veya otoritesini pekiştirmek amacı güdüyordur. Sinsi niyetler bazen gizli motivasyonlar şeklinde kendini gösterebilir. Örneğin bir iş arkadaşımız projeler hakkında sürekli bilgi almayı isteyebilir. Ancak amacının işbirliği değil, bizim fikirlerimizi alıp kendi çıkarları doğrultusunda kullanmak olduğunu anlamak zor olmayabilir. Bu tür durumlarda kişinin niyetlerini açığa çıkarmak için doğrudan iletişim kurmak en etkili yöntemlerden biridir. İnsanların duygusal tepkileri de sinsi niyetlerin anlaşılmasında önemli bir rol oynar. Eğer bir kişi belirli bir konuda aşırı tepki veriyorsa bu durum arka planda bir rahatsızlık veya art niyet barındırıyor olabilir. Örneğin bir arkadaş başka bir arkadaşının başarılarına aşırı şekilde tepki veriyorsa bu kıskançlık ya da rekabet duygularının yansıması olabilir. Sonuç olarak sinsi bir art niyetin varlığını anlamak, dikkatlice gözlemler ve analizler yapmayı gerektirir. Davranışlar, dil kullanımı, ilişkilerdeki dengesizlikler ve duygusal tepkiler bu tür niyetleri anlamak için önemli ipuçları sunar. İletişim kurmak ve açık bir diyalog sağlamak bu tür durumları netleştirmek için en